Geliyor. İstemem bir şey olmaz. Ulurler.
Hilmi Başkan'dan çok memnunuk. Niye? Verilen sözleri, verilen vaadetleri yerine getirdi. Bizim bu proje hal projesiydi. Hayalimizdi bizim. Böyle bir projeyi gerçekleştirmek Hilmi Başkan'a da nasip oldu. Ona çok teşekkür ediyorum buradan. Şu anda biz sadece bu sebzelerin, meyvelerin üstüne ince bir perde atıyoruz. Evimize gidiyoruz, ağaçlar uyuyoruz. Biz buradan belediyeye, burada çalışan ekiplere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok memnunuz. Başkana vermesek de mecbur verecek. Niye? Size dedi söz dedi, yapacağım dedi. Söz dedi, arkada kumar oynuyorlardı. Kahvelerde bataklıktı orası arka. Mezbelekti. Şimdiki sonra cennet gibi otopark oldu. Herkesin ailesine belki de huzur geldi. Oralar bıraktı. Kimse belki de kahveye gitmiyor bu yüzden. Bu yüzden yani vefa borcumuz var. Vefa borcumuz. Verecek oyumuzu. Vallahi aslında istek bitmez. İnsanın isteği bitmez. Cenab-ı Allah bile doyuramadı ki. Hilmi Başkan'dan ne istiyor biliyor musun buradan? Şu dışarıda iki tane kapımız var. Müşteriler de söylüyor buraya niye hava perdesi yapmıyorlar diye. Şu rüzgarlı hava perdesi varmış ya. Yani müşteriler söylüyor diye. Yoksa bütün isteklerimizi yaptı. Teşekkür ederim. Bir de hava perdesi yaparsa var ya, muah olur.
Teşekkür ederiz.
Hilmi Başkan'dan memnunuz. İşi gücü rast gelsin. Seviyoruz yani çarşı olarak, hal olarak, hal esnafı olarak. Yani bura hal olarak düşünmemek lazım. Burada 54 tane tezgah var. 40 tane dükkan var. Öndeki dükkanlar var, arkadaki dükkanlar var, tesbihçiler var, süpürgeciler var. Diğer taraflarda Kunduracılar Çarşısı'nın o taraf var, dört yol esnafı var. Komple yani halle ilgili yaptığı çalışmadan dolayı herkes memnun. Çarşıbaşı mahallesi olarak. Yani oradaki esnaf arkadaşlarımız olarak herkes başkandan memnun. Yani bura küçümsenmeyecek bir yer hal. Onu diyor. Yani hal alan her şeyi almış olur. Hilmi Başkan'a ben oyumu esnafım yani. Şu ben zaten röportajlarımda dile getiriyorum. İçimizden biri. Yani başkanın aday olması da çok hoşuma gitti. En azından başka biri gelseydi ne olacaktı? Ne olduğum sevdasına düşecekti. Çalışmalar yapmayacaktı. Başkanımın sevdiğim, yani başkanın sevdiğim, takdir ettiğim iki yönü var. Bir, çok ağaç dikiyor, işi gücü rast gelsin. Çevreci insanı severim. Ağaç diken insanı çok severim. Bazıları keser, bu da dikiyor. İşi rast gelsin. İkinci de hali de geç, asma katı yaptı. Sivas'ı tertemiz bir hale getirdi. Teşekkür ediyorum tekrardan. Yani insan, belediye nedir? Belediye insanın doğduğu günden öldüğü güne verilecek hizmettir yani. Biz de başkanımızdan hale verilecek son hizmeti olarak hava perdelerini istiyoruz.
Vekilimiz Rukiye Toy aracılığıyla da başkanımızla bir görüntülü konuşma yapmıştık. Orada da sözünü aldık. En kısa zamanda yapacağını inanıyorum. Yani dediğim gibi yani hali alan Sivas'ı alır.
30 yıldır perakende sebze halinde esnaf. Hilmi Başkan'dan memnunuz yaptığı çalışmalardan. Özellikle işte Sivas'ın bitmeyen merkezdeki sorunu hali takip yaptı. Daha sonra bu sanayi projesi vardı, orayı yaptırdı. Halin arkasında bir asma kat vardı, orayı yaptı. Yani görüntü olarak gayet memnunuz. İşte içme suyumuz sıkıntılıydı, barajı bağladı. Yani bunları takipteyiz. Yaptığı çalışmaları söyledim. Esnaf olarak ben açıklamayayım ama yaptığı çalışmaları takdir ediyorum ve çevremdeki insanlar da takdir ediyor. O yönde ılımlıyım yani. Gayet başarılı bir başkan. Sevindim yenikten aday olmasına da. Sivas için hayırlısı olacak inşallah.
Minare ihtimalde da.